Konya'da ne atlar karıştırdın da buraya naklettiler seni? Kimin kimsen var mı? Olsa ne olur desene. Bana bak Fatma Hanım. Burası hakiki mapus. Burada benim borum öter. İtaatsizlik istemem. Anladın mı? Çık. Kaptanı çağır bana.
Halimize itler bile güler be.
Kaptan. Seni idareden çağırıyorlar.
Sebep?
Ne bileyim ben. Başefendi çağır gelsin dedi. Aha çağırdım.
Deyyus. Kim bilir ne bok yedi. Yemiştir. Yoksa çağırmazlar.
Beni çağırtmışsın başefendi.
Hani senin kimin kimsen yoktu?
Yok.
Yok da bu Hatice Kalender kim?
Anamdır. Vay. Öldü mü yoksa?
Lan pezevenk! Bir sobayı yakamadın lan, ne biçim adamsın be! Allah Allah ya! Topla şu masayı. Kaldır şu boşları, masanın haline bak. Nelerle uğraşıyorum ya. Anan sana yüz elli lira yollamış.
Anam mı? Bağ mı yollamış?